Sıcak sıcak. Evet, tamam. Değil mi?
Evet.
Tabii abi. Tavuklu pilavımız bizim. Kapalı çarşıya gidiyorum. Kapalı çarşıda da böyle çekmek istiyorlar. Ee, gençler genelde.
Gerçekten ya bu benzemez ama çok
Ben, çok,
Çok bayağı benziyor.
aşırı benziyor yani.
Benziyor. Çok aşırı benziyor.
Aa, diyor ki dalga mı geçiyorlar arkadaşlara?
Hakikaten öyle Evet.
Benziyor mu?
Hadi bakalım. Oğlum bak bak görüyor musun? Oo. Tam Kılıçdaroğlu.
İyiyim efendim.
İyi mi?
Nasılsınız?
Memnun musun hayattan? Ben Yılmaz Özçelik, Bolu Mengen doğumluyum. Ee, kırk beş yıldan beri Bursa'da yaşamaktayım. Mesleğim aşçı. Ee, benim e, Kılıçdaroğlu'na benzerliğimden dolayı e, yoğun ilgi görüyorum. E, hatta kapalı çarşıda falan gençler bilhassa e, selfie yapmak istiyorlar. E, ben bundan memnunum. Tüm liderler gibi e, saygı duyduğum birisi. Ben de bu yoğun ilgiden e, memnun oluyorum, mutlu oluyorum yani. E, söyleyeceğim bunlar. Yani zaman zaman beni e, arkadaşlar ya da e, vatandaş yolda çok benzediğimi söylüyor. E, sokaklarda giderken e, çevirip Kılıçdaroğlu'nun nesi olduğumu, akrabası falan olduğumu soruyorlar. Hatta Bursa'ya Kılıçdaroğlu geldiği zaman e, kongreleri varmış. E, beni çağırdılar kongreye katılır mısın diye. Katılamadım. Ben benzemekten dolayı çok mutluyum.